Merhabalar arkadaşlar ve Deep Fried Dreams'e hoş geldiniz. Ben sunucunuz Berk. Bugünkü videomuzda üç farklı çeşit atıştırmalık ve içecek deneyeceğiz. İkisi içecek, bir atıştırmalık daha doğrusu. Atıştırmalığımız Ülker Metro Big üç, or Büyük Üçlü ya da Büyük Üçlü. İçinde bir katmanında yer fıstığı ve karamel, bir katmanında yoğun bir kek ve bir katmanında granola varmış. Ve ben bunun tadını açıkçası çok merak ettim. O yüzden hadi yiyelim. Kıvamı, içi kesinlikle çok iyi. Hem çıtır, hem fındık veya fıstık tadı alıyorum. Şu an tam emin, tam emin olamadım ama fındık veya fıstık tadı alıyorum. Ortasındaki kek tabanı biraz fazla ince geldi bana. Ama yine de çikolata tadını veriyor tabii. Çikolatalı kek kıvamı da geliyor az da olsa. Ve en tepede de sanırım yer fıstığı vardı. Ve tadını aldığım şey de o olsa gerek. Evet. Ama granolanın içindeki şeyleri bilmiyorum. O yüzden o konuda bir şey söyleyemeyeceğim. Ama tadı çok iyiymiş cidden. Metro'yu zaten severdim. Bir küçük bir çikolata barı olarak. Bu çıkarttıkları çeşit de çok başarılı olmuş. Şu an bununla ilgili tek sıkıntım çok küçük olması. <laughs> Ve altı buçuk lira olması için. Bu boy için altı buçuk lira olması bence biraz fiyat olarak abartı tabii ki. Ama bu dönemin ekonomisinde ne bekleyebiliriz ki? Yapacak bir şey yok. Şimdi sıra ilk içeceğimiz sanırım Red Bull'un, evet, Red Bull'un Organics serisinin Kara Portakalı. <laughs> Bakalım tadı nasıl?
Oo, iyi bir, iyi bir portakal kokusu var gerçekten. Ki güzel bir portakallı içecekten de bunu beklersiniz zaten, değil mi? Hadi bakalım tadı nasıl? Hmm. Pek ilginç. Aynen. Tam olarak sadece portakal tadı almadığımı fark etmiştim ve içinde limon suyu konsantresi de varmış. Limon suyu konsantresi yani. Portakal suyu konsantresi mi dedim ben? Emin olamadım. Neyse, devam edelim. Bu içecek sadece iki yüz elli mililitre ve fiyatı sanırım yirmi altı lira. <laughs> Evet, farkındayım. Enerji içecekleri ve çeşitleri birazcık pahalı olabiliyor. Ve kesinlikle her zaman içilecek şeyler değiller. O yüzden düzenli olarak içmenizi zaten tavsiye etmem. Ama arada isteyecek olursanız böyle iç açıcı bir lezzet var gerçekten bunda. Red Bull'un organik serisinin Dark Orange. Şimdi sırada ahududulu Pepsi'miz var. Ben bunu şahsen ilk kez görüyorum. Ve gördüğüm gibi çok merak ettim. O yüzden hadi açıp bakıyoruz efendim. Hmm, meyve kokusunu pek alabildiğimi söyleyemeyeceğim açıkçası ama Pepsi kokusu kesinlikle geliyor. <laughs> Açıkçası ahududunun tadının neye benzediğini uzun bir süredir yemediğim için hatırlamıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Ancak bu kola çeşidi kesinlikle çok başarılı olmuş. Çünkü sadece sıkıcı, tek tadlı, tek not tadı olan bir kola olmaktan çıkmış. O yüzden güzel bir değişiklik bence. Kolayı çok sevmeme rağmen.
Bunu da çok başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Aynen öyle. Ahududulu Pepsi. Şimdi sırayla puanlandıracak olursak onun üzerinden Metro büyük üçlüye dokuz veriyorum. Sadece tat bazlı olarak dokuz veriyorum. Çünkü boynu ve fiyatını hesaba katacak olursak puanlama gerçekten aşağılara inebilirdi. Ama yapacak bir şey yok. Boyut ve fiyatla ilgili tabii ki. Fiyatlar artık çünkü şeyler küçülmeye başlıyor. Yapacak bir şey yok. Bu çoğu ürün için geçerli oluyor zaten. Atıştırmalık olsun. Bu daha farklı şeyler olsun. Ama tadı gerçekten çok iyi olduğu için ben buna dokuz vermeyi uygun gördüm. Red Bull'un Organics serisinin kara portakalı. Neden kara portakal demişler acaba? Bilmiyorum. <laughs> Ama evet, kara portakalına gelecek olursak kusura bakmayın arkadaşlar. Ne zaman kola, soda içsem oluyor böyle şeyler. Tutamıyorum kendimi. <laughs> Tekrar bir tadına bakayım. Ona göre bir puanlandırma yapacağım. Bu gerçekten çok başarılı. Hem limon tadı geliyor, hem portakal tadı geliyor. Portakal, turunç, acı ağaç diyor aynı zamanda. Karamelize şeker şurubu, havuç suyu konsantresi. Havuç suyu konsantresinin tadını aldığımı söyleyemeyeceğim. Ancak bu enerji içeceği seçeneğini çok beğendiğimi söyleyebilirim ve aynı puanı veriyor olacağım ama buna da bir dokuz veriyorum. Bir onluk bir içecek ya da bir yiyecek gelmedi şu zamanlarda, şu sıralarda ama olsun. Önemli değil. Bunlar yine de güzel ürünler açıkçası. Ve Pepsi'nin ahududulusu. Son bir yudum daha alıyoruz ve puanlandırıyoruz. Ah! Bu, bu da çok güzel. Şahsen kara portakalı Pepsi ahududuya tercih ederim. Ama kola içecek, kola içmek isteyecek olursam ve farklı bir lezzet arıyor olursam bu da kesinlikle alınabilecek bir şey. Pepsi Twist gibi, yani sanırım misket limonlu olan Pepsi gibi. Ama buna dokuz değil de sekiz veriyorum maalesef. Çünkü kara portakal kadar güzel olmamış Red Bull'un. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sonraki videomda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.